Merhaba. Aşırı iyimserlik ya korkaklıktır ya da söylemesi ayıp olacak ama aptallıktır. Çünkü her durumda ya da her düşüncede, her eylemin arkasında mutlaka yüzde beş de olsa bir şüphe aramamız gerekirken bu tür insanlar aramazlar. Aşırı iyimser insanlar. Her şeye kendi penceresinden bakarlar ve çok da iyiymiş maşallah derler. Sonradan bu tür insanlar çok büyük hayal kırıklığına uğrarlar. Çünkü bekledikleriyle buldukları aynı şey değildir. Herkesten naif, ince, nazik hareket beklerken aşırı iyimserliğin getirdiği duyguyla bunu bulamayınca da çok kırılgan, şey, çok kırılgandır bu insanlar. Bunu bulamayınca da aşırı hayal kırıklığına uğrarlar. İnsanlar, bu tür insanlar topluma uyum sağlamakta da zorlanırlar. Halbuki insanoğlunun yaratılışı itibariyle çok iyi değildir. Yani mükemmel değildir. Sizin beklediğiniz gibi çok iyimser değildir. İyilik ve kötülüğü bir arada içinde barındırır her insan. Doğa gibidir. Kainata bakın, iyilik ve kötülük aynı anda vardır. Önemli olan bunun anlamını bilerek yaşayabilmektir. Herkes iyi insan yapmak mümkün değil. Herkesi iyi insan yapmak mümkün değil. Ama siz kötü insanlara karşı hazırlıklı olmalısınız. Yani kötü insanlara karşı da yüzde beş ihtimalle kötülük var diye hazırlıklı olun yeter. Teşekkür ediyorum.